Necati sen ne yapıyorsun öyle? Almışsın önüne jelibon kovasını. Ya ne yapayım? Çok güzel gözüküyordu. Allah Allah. Biz yemiyoruz. Biz sağlıklı besleniyoruz. Jelibon dişlere çok zararlı. Ben sağlıklı beslenmedim. Jelibon yedim. Özür dilerim galiba.
Ben onun.
Sen jelibon seviyor musun? Marshmallow. Ama çok zararlı. <laughs> Peki birer tane yiyebilirsiniz. Ondan sonra hemen kovayı Necati'nin önünden alıyorum. Ve bırak Necati. Allah Allah, bir bırakmadı ya. Bu jelibon kovasını alıyorum.
Düştü.
Evet, sadece birer tane yiyebilirsiniz. Kalk Necati, kalk. Olmaz öyle. Otur bakalım şöyle. Şimdi Nisa bize yemek yapacak. Sağlıklı sağlıklı marketten aldığımız meyveler ve sebzelerle, tamam mı? Çok severim. Ben de çok severim.
Ben de seviyorum.
Necati abinin seveceğini pek sanmıyorum. O nerede abur cubur var onları seviyor. O yüzden o kadar göbeği şiş işte Şakir.
Otur.
Evet olabilir. Tamam bakalım. Biz oturuyoruz. Nisa'nın bize yemek yapmasını bekliyoruz. Hadi ama sen de. Kaç saattir jelibon?
Ben onu yiyorum. Hadi.
Yemek yapmayacağım mı?
Yapacağım bak.
Hazır mı malzemeler her şey? Ne yemek yapacağım bize Nisa? Hı?
Çilek.
Çilek yapacağım. Sadece çilek mi yiyeceğiz? Çok severim. Ben de çok severim. Ben daha çok severim. Nisa.
Necati.
Necati mi çok seviyor? Necati. Nisa sen sanki Necati'yi biraz kayırıyorsun gibi ha. Her şeyi Necati'ye veriyorsun. Evet Nisa, sen bizi fazla sevmiyor musun acaba?
Seviyor.
Beni ne kadar seviyorsun Nisa? Ben Kral Şakir.
Çilek.
Ne kadar seviyorsun Kral Şakir'i? Ha?
Sen şarkısın.
Sen Şakir'sin.
O canan.
Bu da Necati. Peki
O da canan.
Şakir ne kadar seviyor?
Çok.
Oo, yaşasın. Sen Şakir'le Canan'a çilek mi yapıyorsun? Bakın şimdi Necati diyecek. <laughs> Yaşasın. Başka ne yapıyorsun? Hangisini önce vereceksin çileği bakalım.
Onlara.
Aa, yaşasın. Bu sefer Şakir'le Canan'a veriyor.
Onlar yapmayacağım.
Evet Necati, sen jelibon yedin, cezalısın. Çok güzelmiş Nisa. Nom, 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 nom. Çok nefis gözüküyor. Tadı da çok güzelmiş.
Aa tabak.
Çatalla mı veriyorsun?
Çıkarıyor orada.
Ay çok teşekkür ederim. Oley. Ben de yedireyim bari. Al bakalım Şakir. Bu Şakir de hep düşüyor ya.
Düştü.
Şakir arkasını dönmüş. Küstü mü acaba? Başka bir yemek mi versen?
Koşmamış.
Mısır verelim. Şakir mısır çok sever.
Anne.
Çok severim. Efendim?
Onu yıkmam lazım.
Ne yapman lazım?
Yıkmam lazım.
Ha. Ama şey anneciğim, o kesilmiyor ki şu anda. Şakir öyle yemek istiyormuş.
Öyle mi istiyor mu?
Evet, böyle istiyormuş. Al bakalım Şakir. Nom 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 nom. Çok güzel değil mi?
Onlar da çilek misin?
Bunlar da çilek yesin. Al Canan sen çileğini.
Gelişirsin.
Sen de yarısını ye. Kardeş payı yaptık değil mi anneciğim? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. <laughs> Nisa kanalımıza abone olun desene. Hoşça kalın. Belki bir dahaki videoda Remzi de olur değil mi aralarında? Bir dahaki videomuzu bekleyin o zaman. Hoşça kalın.
Kadire de peluşunu yapacaklar.
Mesaj atalım. Kadriye'nin peluşunu yapın diyelim.
Kadire.
Ay sinek geldi kızıma. Aa. Hadi hoşça kal yap. Kanalımıza abone olun desene. Bir kere. Necati diyecek bak arkadan. Kanalımıza abone olun. <laughs> Hoşça kalın.
Ben seni döveceğim.
Aa, çok ayıp. Hayır. Dövmek çok ayıp. Şiddet. <gasps> Ama ağlar Necati. Git öp, özür dile hemen. Hemen özür dile Necati'den. Şiddete hayır değil mi aşkım? Öp Necati'yi. Aferin benim kızıma. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Siz çocuklar iyi geçinin herkesle, tamam mı? Necati, Şakir ve Canan çok iyi arkadaşlar değil mi? Hoşça kalın.
No.